Bu arada kripto piyasasını değerlendireceğiz. Bunları değerlendirmek üzere Demir Aksoy, kripto uzmanı, Cropto CEO'su Demir Aksoy şu anda Skype hattımızda. Demir, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar Ali Bey.
Ne var ne yok, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz. Dünkü faiz indirimiyle birlikte kripto piyasası bir nebze olsun rahatladı. Bildiğiniz üzere son 2-3 yıl kripto piyasası kan gövdeyi götürecek derecede kötü durumdaydı. Yavaş yavaş düzelmeye doğru ilerliyor.
Peki o zaman bugünün bir değerlendirmesini alalım. Yani önce kripto piyasası bakımından hem Amerikan Merkez Bankası'nın kararı hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararı. Bu arada pek çok Merkez Bankası'nın bu hafta kararları geliyor. Peş peşe gelen kararlar. Önümüzdeki haftada gelecek olan kararlar var. Bütün bunların hepsi şu anlama geliyor. Yani merkez bankaları politika faizi indirimine devam ediyorlar. Bazıları pas geçiyor bizim Merkez Bankamız olduğu gibi ama genel olarak bir politika faizi indirim sürecindeyiz. Bu politika faizi indirim süreci şu anlama geliyor. Para bollaşıyor. Paranın bollaşması gelişmekte olan ülkeler açısından aslında fona kavuşmak bakımından bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Nasıl görüyorsunuz?
Evet, özellikle doların ucuzlaması bildiğimiz üzere dünya finans sektörünü Amerika yönetiyor, Birleşik Devletler yönetiyor. Doların ucuzlamasıyla birlikte çok ciddi likidite bolluğuyla birlikte bu da riskli sektörlere para akışını hızlandırıyor bildiğimiz üzere. Bunun yanında 4 yılda bir yaşanan Bitcoin'de yarılanma dönemi var biliyorsunuz. Ödül yarılanma dönemi gerçekleşiyor Bitcoin'de. Ve sonrasında da başlayan kripto sektörünü ve altcoin'leri drive eden bir boğa sezonu yaşıyoruz. Bu döneme denk geldiğini söyleyebiliriz. Bu 4 yıllık Bitcoin yarılanması Nisan ayında gerçekleşti. Sonrasında da bir takım jeopolitik riskler ve bazı faktörlerden dolayı tam ivme kazanamamıştı. Yazı biraz kan kaybıyla sonuçlandırdı. 74 binlerden, 74 bin dolarlardan geriye doğru 50 bin dolarlara sarkan bir Bitcoin rakamı gördük. Bugün de 63 bin dolarların üzerinde seyrediyor. Dediğim üzere her 4 yılda bir Bitcoin ödül yarılanmasıyla birlikte başlayan bir boğa döngüsü oluyor kripto sektöründe, kripto varlık sektöründe. Özellikle Amerika'daki faiz indirimiyle birlikte 50 baz puan önümüzdeki günlerin biraz daha hareketli geçeceğini söyleyebiliriz. Tabii sonbaharda da yine bir takım riskler söz konusu kripto sektörü için. Özellikle Donald Trump bildiğimiz üzere kripto sever bir başkan adaylığı dönemi geçiriyor. Kendisi özellikle Vault Liberty Financial isminde de bir platform kurdu. Ve başkanlık adaylığı içinde Donation'ları, bağışları kripto ile de çok ciddi, ciddi oranda kabul ediyor. Donald Trump'ın kazanma ihtimaliyle birlikte biraz da heyecanlı dönemlerde geçirebilir kripto sektörü. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın bu sonbahar döneminde özellikle enflasyonda düşüş değil de bir tık yükseliş öngörmesi de kripto sektöründeki boğa yatırımcılarının biraz frene bastırıyor gibi diyebiliriz. Diğer taraftan tabii Ali Bey, sizin de çok yakından bildiğiniz üzere her 4 yılda bir kripto sektöründeki hareketlenmeyle birlikte bir takım konular, temalar ön plana çıkmakta. Bunlardan özellikle bu boğa döngüsünde 2025'te yaşanması olası olan kripto varlık boğa döngüsünde yapay zeka tokenları, real world asset tokenları, yani gerçek dünya token, gerçek dünya varlıklarının karşılık gelen tokenların gündem olacağını, ana gündem olacağını söyleyebiliriz. Bunun da tabii ayak seslerine bir takım önemli finansal kuruluşların raporlarından da görmekteyiz. JP Morgan özellikle 2030 yılına kadar 10 trilyon dolardan fazla gerçek dünya varlığının blok zincirde iz düşümünün oluşturulacağından, tokenizasyonuyla sonuçlanacağından bahsetmekte. Yine BCG, Boston Consulting Group'ta benzer rakamlardan bahsediyor. Çok iyi bildiğimiz üzere Bitcoin spot ETF'ler ve sonrasında da Ethereum ETF'ler onaylandı SEC tarafından. Orada özellikle totalde kripto varlık sektöründe çok ciddi volümlere ulaşıldı. Bunların hepsine baktığımız zaman önümüzdeki günler kripto sektörü için heyecanlı geçeceği söylenebilir. Diğer taraftan biz özellikle kendi şirketimiz olarak da tarım ürünlerinin tokenizasyonu anlamında ülkemizde ve bölgemizde, dünyada tek olduğumuzu söyleyebiliriz. Biraz önce bahsettiğim real world asset tokenizasyon anlamında, gerçek dünya varlıklarının tokenlaştırması anlamında tarım sektöründe, tarım dikeyinde şu anda tekiz. Depolarda muhafaza edilen, güvenli şartlarda muhafaza edilen tarım ürünlerine 1 kilograma bir adet token olacak şekilde oluşturup güvenli ve lisanslı borsalarda, kripto varlık borsalarında satışa açmaktayız. Burada özellikle tarım sektöründe blok zincir teknolojisinin bir kaldıraç etkisi yapacağına da inanıyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere DeFi dediğimiz merkezi olmayan finans, blok zincir üzerine oturmuş, blok zincir altyapısı üzerine oturmuş DeFi sektörü 7/24 çalışan bir sektör ve birçok bireysel, kurumsal yatırımcıya ulaşılabilen, dünyanın herhangi bir bölgesinde ulaşılabilen bir alan yaratmakta. Bizde de gördüğümüz üzere tarım sektöründe özellikle altın, gümüşte olduğu gibi tarım ürünlerine yatırımda maalesef bireysel yatırımcılar, sokaktaki vatandaş veya dünyanın herhangi bir yerindeki insan yatırım yapma noktasında rahat ve kolay yatırım yapamamakta.
Cropto tarım tokenları olarak biz de başta buğday, arpa, mısır ve fındık ürünlerini tokenize ettik ve bu tokenları da piyasaya sürdük diyebilirim. Tarım sektöründe önümüzdeki dönemde blok zincir uygulamalarının daha da gündemde olacağını söyleyebiliriz.
Nasıl yapıyorsunuz bunu? Buğday, arpa, mısır tokenlarını nasıl çıkarıyorsunuz? Nasıl yararlanacaklar? Vatandaşlar nasıl alıp satacaklar? Onlara ilişkin biraz bilgi verirseniz.
Evet, biz ilk aşamada bu ürünleri tedarik ediyoruz güvenilir piyasalardan. Sonrasında da depolarda muhafazasını sağlıyoruz. Akabinde de faturalı ve depo rezerv belgeli ürünleri 1 kilograma bir adet token olacak şekilde tokenize ediyoruz. Ve piyasada belli bir güvenilirliği olan kripto varlık borsalarında da satışa açıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Bu bir nevi arzı sınırsız olan bir alan. Yani talep gördükçe yatırımcılardan özellikle arz çok kolay bir şekilde artırılabiliyor ülkemizde ve bölgemizde. Yani buğdayın teteri, teter bildiğiniz üzere kripto varlık sektöründe ana omurgalardan birisi 1 dolara, yaklaşık 1 dolara denk gelmekte. Biz de buğdayın teteri, arpanın, mısırın ve fındığın teteri şeklinde tokenlarımızı piyasada işleme açtık.
Peki satış işlemleri nasıl gidiyor? Yani vatandaşların mesela buna olan talebi nasıl gidiyor? Bir de mesela 1 kilo buğday işte kaç token değerine geliyor? Arpa ne kadar, yulaf ne kadar, çavdar ne kadar, mısır ne kadar? Diğer ürünlerden de biraz bahsetmenizi rica ediyorum. Hani bu fiyatların değişkenliğini nasıl sağlıyorsunuz? Yani örneğin Ağustos ayındaki fiyatlarla Haziran'daki fiyatlar arasında tabii bir fark var. Hasat dönemini söylüyorum. Hasat dönemi bittikten sonraki tokenizasyonla hasat öncesi tokenizasyon arasındaki farkları nasıl ortaya koyuyorsunuz?
Evet, hakikaten baktığımız zaman totalde tarım ürünleri fiyatları %35 ile %100 arasında ortalama düzeyde tarım ürünlerine göre değişen oranlarda arttığını görmekteyiz. Buğday özellikle baktığımız zaman buğday fiyatları geçen sene yani buğday özelinde üçe ayrılmakta. Yemlik buğday, ekmeklik buğday ve makarnalık buğday şeklinde. Biz ise orta kalite ve üstü ürün muhafaza etmekteyiz ve tedarik etmekteyiz ve tokenize etmekteyiz. Buğday, ekmeklik buğday fiyatına baktığımız zaman geçen senelerde 7,5 TL'ler, 7 TL'ler, 8 TL'leri görmekteydik. Şu anda da Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yakın zamanda açıkladığı fiyatta bir 2-3 aylık süreçte fiyata baktığımız zaman 13 TL'ler görülmekte. Biz çalıştığımız borsalara şunu söylemekteyiz. Buğdayın fiyat aralığı budur.
Yani buğdayın fiyat aralığı budur. Bu aralıkta emir girilmesini yatırımcıyı koruma anlamında sağlayabilir misiniz gibi bir şart koşmaktayız. Onlar da o fiyat aralığında emir girilmesini sağlayan bir takım kontrol mekanizmaları koymakta. Sonrasında tamamıyla arz talep dengesine göre buğday fiyatı artabilir, azalabilir. Ancak şunu söyleyebilirim, tarım ürünleri piyasasına baktığımız zaman genelde normal rutin kripto varlıklara göre bir ayı piyasası olmadığını söyleyebiliriz. Ülkemiz için ve bölgemiz için devamlı artan oranlarda bir fiyat söz konusu. Enflasyona yenilmeyen bir fiyat söz konusu. İlk başta buğdayın fiyat aralığını borsalara verip o aralıkta tamamıyla serbest piyasa koşullarında arz talep dengesine göre tokenların fiyatları şekilleniyor.
Peki, çok teşekkürler. Demir Aksoy'la konuştuk. Şimdi çok kısa bir ara.